Hiçbir şekilde insan eli değmeden tamamen tek başlarına doğumlarını yapıyorlar, yavruları çoğalıyor, değil mi?
Kesinlikle. Evet, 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 evet.
Kıvırcıkların ikizlik oranı nedir burada? Kendi kendilerine hiç.
%50-60 gibi diyeyim.
Alan ne kadar burası? Kaç dönüm bu ada?
Ada 1000 dönüm.
Dostlar kangalları görüyorsunuz. Bakın bunları getirdiğimizde bunlar tokluydu ama büyümüşler, şimdi çok keyifliler.
Evet. Bak keyfe bak, keyfe bak.
Kangal toklusu 3 tane yavru yapmış.
Evet, toklu.
Maşallah, subhanallah.
Toklu.
Dostlar herkese selam. Evet, şapkamı tutuyorum. Rüzgar var. Teknedeyiz şu anda, bir botla beraber adaya doğru geliyoruz. Yanımda Özkan Ertürk kardeşim var. Onunla beraber şimdi burada koyunlara bakacağız. Bu koyunlar serbest olarak yaşıyorlar ve adada sadece zaman zaman bakıma geliniyor. Onun dışında herhangi bir müdahale olmadan bu gördüğünüz hayvanlar burada yaşıyorlar. Burada şimdi göreceğimiz iki çeşit ırk olacak. Bir tanesi kıvırcık ırkı, diğeri de kangallar.
Kangal.
Sivas'tan getirdiğimiz kangallar.
Sivas'tan getirdik. Evet.
Sivas'tan getirdiğimiz kangalları da Sivas'ta Ahmet Çınar kardeşimle beraber seçtik, aldık. Bu konuda uzman bir arkadaşımız, iyi bir damızlıkçı. Aldık bunları buraya getirdik ve bu bir deneme. Dostlar herkese selam. Evet, şu anda Özkan Bey'in adasındayız.
Fener Adası'ndayız, evet.
Fener Adası'ndayız. Geldik. Koyunları inceleyeceğiz. Ama şöyle bir manzaraya bakarsanız bu taraf komple kayalıklardan oluşuyor ve bu kayalıkların içinde martılar yuvaları var.
Evet, evet.
Martı yuvaları var.
Nisan'da yumurta yapıyorlar.
Ama martılar hiçbir şekilde kaçmıyorlar. Aynı zamanda martılar tamamen koyunlarla beraberler. Burada eşek ve dana da var. Bir de şunu söylemek istiyorum. Muhteşem bir bitki örtüsü var burada. Yemyeşil.
Evet.
Yani hayvanlar devamlı olarak otlayarak burada yaşamlarını idame ettiriyorlar. Koyunlar tabii bizi görünce biraz kaçmaya başladılar. Doğumlar başlamış.
Evet.
Doğurmuşlar. Hiçbir şekilde insan eli değmeden.
Kesinlikle.
Tamamen tek başlarına doğumlarını yapıyorlar. Yavruları çoğalıyor, değil mi?
Evet, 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 evet.
Ve biz ne yaptık? Biz şöyle bir karar aldık. Zeki Bey'le beraber, Özkan Bey'le beraber konuştuk.
Evet.
Dedik ki ya dedik buraya kangal deneyelim mi?
Bir kangalı burada çoğaltabilirsek ne mutlu bize.
Evet, denemiş olduk. Yani kıvırcığımız zaten var. Acaba kangal da tek başına yaşamını idame ettirebiliyor mu? Kıvırcık zaten muhteşem bir hayvan, değil mi?
Burada devam ettiriyor. Bu mükemmel devam ettiriyor. Şu anda en ufak bir sorun olmadan hayvanlar güzel gidiyor, yavruluyor.
Yürüyelim hem sohbet edelim.
Yürüyelim, sohbet edelim.
Kıvırcıkların ikizlik oranı nedir burada? Kendi kendilerine hiç.
%50-60 gibi diyeyim. İkiz fazladır.
Çok iyi.
Bizde çoğunlukta 300 bile oluyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bütün bu İkizlik olurken her şeyde hiçbir şekilde şey yok değil mi? Yani otlama dışında.
Hayır, kesinlikle. Çok az bir miktar arpa veriyoruz ama yetiremiyoruz zaten. Çok fazla burada ilgilenemediğimiz için fazla arpa versek bu sefer şişireceğiz hayvanı. Belli bir oranda veriyoruz. Bak en arkada görebildin mi? Sakız şey, <clears throat> kara gözümüz gidiyor.
Evet. <laughs> Evet.
Kangal gidiyor. Sivas Kangal.
Aa, Sivas Kangal gördüm, evet.
Bak yavru da ne kadar yakışıklı. Keyifli keyifli yürüyor bak.
Evet, evet, yavrusu da var yanında.
Mükemmel keyifli. O en fazla 15-20 günlük yavru.
Onu yakından bir alabilirsen bak.
Çok da bir şey değil.
Şimdi burada bir şey daha var. Özellikle tüy dökümü de başlamış. Yani yaz geldiği için, bahar geldiği için, bu hayvanlar dışarıda olduğu için tabii daha fazla yapağı yapıyorlar.
Bahar geldiği için tabii.
Ve yapağıları da zaman içine gidiyor. Bu adada aynı zamanda tarihi bir şeyler de var. Onu da yakından göreceğiz.
Evet.
Burada, burası
Kiliseymiş zamanında, öğrenciler burada eğitim görüyormuş.
eğitim görüyorlarmış.
Evet, kilise yani burası okul.
Kaç yüzyıllık bir kilise? Onun
Tam tarihini bilmiyorum ama temellere bakarsan çok eski geçmişi var. Bayağı da temel var. Ağacın olduğu yerler böyle.
yani bir kere zaten 100 yıldır sizin aile olarak sizin elinizde.
Tabii 100 yıldır bizim ailemizde.
Ailenizde. O zaman demek ki bunun belki 200-300 yıl belki daha fazla evveliyatı var.
Tabii evveliyatı var. Belki de daha fazla. Şu temellere bakarsan daha fazla yıllar.
Evet.
Mart, işte burası da bakarsanız böyle tamamen doğal bir koy.
Evet.
Tamamen doğal liman. Yani nereden gelirse gelsin her zaman burası böyledir. Denize böyle limanda pırıl pırıl girersin.
Vallahi inşallah buraları turizme falan açılıp da buraları yok olmaz.
İnşallah bekleriz. Yazın gelin.
Değil mi? Öyle bir şey düşünceniz yok zaten.
Denize, tabii. Yok kesinlikle yok. Çünkü böyle doğal kalması her zaman iyidir.
Doğal kalması aynı zamanda işte balıkçılığın, aynı zamanda işte midye çiftliğinin.
Tabii. Bütün herkese faydası var. Çünkü burada hiç olmazsa irili ufaklı günde 30 tane 20 tane küçük tekne geliyor. Buradan balık vuruyor. Ufak tefek imkanlarla gelirini sağlıyor yani.
Evet.
Günlük imkanla gelirini sağlıyor.
Evet. Gerçekten öyle. Burada eşek tutmanın herhangi bir nedeni yok değil mi?
Eşek tutmamızın sebebi yem, getirdiğimiz yemleri eve taşımak için, yani depoya almak için. Eşek taşıma aracımız yani otomobil.
Ha, depo eşekle taşıyorsunuz. Dana burada peki? Dana
Danayı öbür adaya götürdük fakat öbür hayvanlar çok hakaret etti. Bunu mecburen buraya getirdik.
<laughs> kabul etmediler.
Kabul etmediler aralarını.
Hadi gidelim bu tarafa doğru. Hem kiliseye yakından bakalım. Biraz bugün yürüyeceğiz.
Yürüyelim, Fener'e kadar gidelim. İyi güzel, ot fena değil. Yağmurda beraber ot çıkmış.
Ot güzel. Ot çıkmış, ot güzel. Biraz tabii daha yüksek olsa daha iyi olur ama alan ne kadar burası?
Ot çıkmış.
Kaç dönüm bu ada?
Ada 1000 dönüm.
1000 dönüm. Hadi atalım bir 100 dönümünü şey olarak kullanılmayan.
Dedemin tapusu 1000 dönüm. Evet.
Yani 700-800 dönüm adada 200 tane koyun mükemmel.
Mükemmel.
Yani ot bulmaması mümkün değil.
Bu sene çok kurak oldu. Öyle bir kurak ki yani sadece bizde değil, ülkemizin genelinde kurak var.
Evet, maalesef.
Şimdi isterseniz bu çekimden sonra gideriz. Bizim Şahinboğaz köyünde göletimiz var. Gölette bir damla su yok.
O kadar kötü değil mi?
Mümkün değil. Bu zamana kadar hiç böyle bir şey görülmedi.
İlk defa oluyor yani.
İlk defa bu sene çok kurak var.
<clears throat>
Kiliseyi de tamamen buradaki kendi doğal kayalıklarından yapmışlar anladığım kadarıyla.
Evet. Ya eski insanlar çok çalışkanmış.
Evet.
Gerçekten çalışkanmış.
Evet.
Buralar hep temel altları. Buralarda yerleşim varmış. Yani öğrencilerin herhalde barındığı evler.
Öyle mi? Evler de varmış değil mi?
Tabii tamamen temel. Biraz alta girdiğin zaman
Depremlerle mi yıkılmış bunlar?
Osman'cığım o günleri yaşamadığımız için tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle duyduğumuz kadarıyla bayağı bir kilisenin mirabı daha yerinde.
Yaşlılardan duymuşsundur belki.
Yani mirabı görebiliriz şu anda.
Mihrabiye. Öyle mi?
Tabii tabii.
Ha, bu tarafa gidelim.
Benim 8 yaşındayken ben şu anda 65 yaşındayım.
Evet.
Amcamlar bunun içinde barınıyordu.
Evet.
Tabii amcamların ekmek dolabı vardı. Amcamlar burada ekiyorlardı. Biz burada karpuz yiyorduk. Parmaklarımızı açamıyorduk.
Burada kalıyor muydunuz aynı zamanda?
Tabii tabii.
Eskiden.
Yapış yapış oluyordu parmaklarımız. O kadar lezzetli karpuz yapar burası.
Öyle mi?
Tabii nohut yapar. Gölümüz buraya yağmurdan su toplanıyordu. Bu sene bir damla görünmedi bunun içinde.
Burası. Şurası göl değil mi?
Evet.
Maalesef buraya dışarıdan da gelip piknik yapıyorlar mı böyle bazı zaman?
Yok ya. Bizim kendi burada çalışanlarımız yapmış onu.
Ha, anladım.
Ben onu ilk defa görüyorum ya.
Bu da şey, kilise.
Evet kilisemiz. Yani kilisenin mirabı bakın arkada. Daha öyle dimdiri duruyor.
Şöyle içeriği çekelim bir. Evet, kilisenin içindeyiz. Burası herhalde kilisenin o başlangıç yeri ve tamamen taşlar kullanılmış. Taşların içinde harç var ama harç değişik bir harç.
Horasan.
Kiremitler var.
Horasan harcı. Horasan.
Hangisi? Ha, Horasan harcı.
Arş Horasan harcı.
Evet, evet. Ben de ona yumurta var değil mi bunun içinde?
Evet yumurta var.
Evet.
Horasan harcı.
Bakın, Horasan harcı dedikleri bu işte.
İşte yıllar geçse bile
Eskiden hani eski dönemlerde harcın içine yumurta katarlarmış değil mi?
evet yumurtayla evet. Evet.
Horasan harcı. Ben diyecektim şimdi ama kendime güvenemedim, sen deyince.
Ondan dolayı yıkılmıyor. Yani Horasan olduğu için.
Onun için sağlam değil mi?
Evet, evet, evet.
Onun için sağlam. Çok güzel. Tabi bunun şeyi üstü çökmüş ama hala bina duruyor.
Tabii çatısı, tabii bina yerinde.
Burada depremler de geçirmiştir burası.
Tabii, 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 tabii.
Değil mi?
Tabii.
Değil mi? Evet. Şimdi buradan böyle çıkıyoruz. Şu tarafa gidelim böyle, bu tarafa. Koyunlar bu tarafa geçtiler.
Size şöyle biraz şey koysun.
Tabii koyunlar biraz çekingen. Niye? Çünkü normal şartlarda koyunlar tek başlarına hayatlarını idame ettiriyorlar burada.
Tanıyalım.
Herhangi bir insan yok. O çadırın olduğu yer neresi?
Çadırın olduğu yer arka taraf geçeceğiz.
Oraya.
İstersen böyle koyunları bir daha tam yanlarına gidelim.
Tamam gidelim. Bu tarafa mı gidelim?
Çevirelim böyle koyunları.
Bak burada koyunlar bize bakıyor. Me gel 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 gel.
Var var koyunumuz var çok şükür. Yani var hayvanımız bayağı var.
Evet. Orada keçileri de görüyorum orada.
Orada kangallar da var.
İleride de keçiler.
İstersen böyle de oradan geç.
Oraya gidelim, sonra bu tarafa gelelim.
Tamam.
Nasıl olsa.
Kangallardan burada da var.
Evet.
Bunlar şimdi tamamen birbirine alıştı.
Kuzuları şimdi nereye satıyorsun sen? Yani kuzular büyüdüğü zaman.
Vallahi şimdi ben bir şey alıştım Osman'cığım, alışkanlık yaptı.
Heh.
15 günde 20 günde bir tayfa gemicilere kesiyorum, adamlar hepsine pay ediyorum.
He.
İki tane kuzu kesiyorum. Geçen hafta kestim.
Oh ne güzel.
Şimdi kurbana da çıkarsa işte bir 50-60 tane keseriz.
Evet dostlar, kangalları görüyorsunuz. Bakın bunları getirdiğimizde bunlar tokluydu ama büyümüşler, şimdi çok keyifliler.
Evet. Bak keyfe bak, keyfe bak. Çok maşallah çok.
Maşallah, subhanallah. Kıvırcıklarla kangalları bir arada. Peki bunları koçlamada ayırabiliyor musun yoksa hepsi karışık?
Hiç şey yapmıyor koç kesinlikle. Bizim koçlar zaten bunların yanına gelemiyor.
Aşamıyor değil mi?
Hayır kesinlikle.
O kendi koçları aş.
Aynı ırkı devam ediyor evet.
Çok güzel. Yani şeylerde karışma yok.
Aynı ırkı devam ediyor. Ha, bizimkilerine tahmin ediyorum karıştıracak <laughs> gibi kıvırcıkları.
Ha belki onlar şeye...
Çünkü bakın karabaşı ilk defa görüyorum, o yeni olmuş. Ben birkaç gün gelmedim evet.
Ha o onda şey var demek ki, kangal aşım yapmış.
<laughs> Kangalaşım yapmış. Evet.
<laughs> Evet.
Bak, bak keyifli hayvanlar.
Evet, hayvanlar çok keyifli.
Keyifli.
Koçların da güzel maşallah. Bayağı güzel koçların.
İyi maşallah, iyi maşallah.
Nereden aldın koçları?
Koçları kendi içinden ayırıyorum. Sevdiğim hayvanların kuzusunu ayırıyorum. Koç olarak bakıyorum. 3 tane gözüküyor onda sanki.
Orada evet 3 tane var onda.
He?
Vallahi kangal 3 tane yapmış dostlar. Bakın kangal toklusu 3 tane yavru yapmış.
3 tane. Evet toklu.
Maşallah, subhanallah.
Toklu. Evet toklu yani bunlar da bu sene.
Evet. Evet, kangalları görüyoruz.
Daha.
<laughs> Kıvırcığın yanında kangallar. Onları takip edelim şöyle, gidelim beraber.
Evet.
Yani aynı zamanda bu şey de görüyor.
300, 300, 300.
Evet, 300.
<laughs>
Kangalın 300'ünü de gördük. Şunu yakından zoomlama imkanı var mı? Bak, çok güzel.
Ya yaklaşabilirsen bak zoomla 300.
Evet, adada tek başına kangal. Yani buraya geldiğinde dostlar bu kangalları getirdiğimizde daha 6 aylıklardı.
Seni çağır da şey yapalım, o kuzunun birini verelim Ayten'e. Bak.
6 ile 8 ay arası diyelim.
Evet.
Burada tamamen büyümeye başladılar. Burada koçlandılar ve burada kuzuladılar.
Evet.
Gidelim.
Gidelim.
Ya burası muhteşem bir yer.
<laughs> Mükemmel. Mükemmel ya. Ya ama şey gibi yani koçlarımız çok iriydi. Şimdi koyunlar da toklar da hemen hemen koçlar kadar irileşmeye başladı.
Evet, evet, evet. Yani bak o 300 gidiyor ve güzel tarafı hani kangal 300 yavrusuna bakmaz diyorlar. Kangal burada 3 yavruya da bakıyor.
Bakıyor hiç umurunda bile değil bak.
Ve umurunda bile değil, bir de hiçbir şekilde insan eli değmemiş yani.
Yem yok. Katkı malzemesi yok. Kesinlikle. Kesinlikle.
Değil mi?
Hiçbir şu anda kendi kendine, kendi başına yavrularını hareket ediyor.
Bazılarında gübre birikintisi var arkasında.
O ishal oluyor. İshal genelde burada havadan dolayı.
Evet. Şeyden dolayı, fazla ot yedikleri için.
Herhalde ot yedikleri için fazla ottan dolayı bazen oluyor. O hayvanda bir hastalık var.
Onları temizliyor musunuz onları? Ne Onları.
Tabii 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 tabii. Şimdi onları getirtiyorum kırkımcılar.
Evet.
Kışların hepsini temizleteceğim.
Evet, kangalları görüyoruz. Kangallar burada. Bak 300 zaten bayağı iri bir kangal.
Evet. Şey yapıyor işte.
300.
Maşallah var ya hayvanlar.
Evet, kuzular sıralanmış.
Tek doğanlar hemen irileşiyor. İri, baksana arkadaki ne kadar doğmuş.
Evet.
Doğuşta 4 kilo doğmuş zaten hayvan. Evet. Onun bir tanesini kap da al onu evde bak.
Hangisi?
O 3 tanenin birini alsın ya.
<laughs> Ha?
Onun birini alsın evde baksın.
Öyle mi? Bakamaz diye mi?
Bakamaz.
Ama bakmış bayağı, baksana. Hiçbir sıkıntısı yok.
Bakar ama şey yapamaz.
Ama evde koyun sütü lazım.
Keçi sütü var onda.
Ha, keçi sütü varsa tamam. Evet, buraya doğru geldik. Kangalları görüyoruz. Tabii kangallar için de buradaki şey miktarı oldukça yüksek. Ot miktarı yüksek olduğu için hayvan da alışık değil belki böyle bir ota.
Şimdi kangal oraya uyum sağlayacak bu sene.
Değil mi? Bu sene sağlayacak daha.
Bu sene uyum sağlayacak tabii. Bu sene uyum sağlayacak.
<laughs> Kuzuları yakalamaları çok zor.
Onu al, onu al, onu al, onu al, onu al, onu al, yukarıkını al. Bu sene uyum sağlayacak Allah izin verirse.
İnşallah. <laughs>
Bu sene uyum sağlayacak. Onlar şimdi koysunlar ona baya. 3 tane gerçekten çok. Yani
Sen yıllardır herhalde koyunculuğu yapıyorsun burada, değil mi?
yok, ben yaklaşık 7-8 yıldır burada hayvanlarım var. Ben seviyorum ya, buraya geldim huzur buluyorum.
Evet.
Burada kimse yok, dedikodu yok.
Evet.
Huzur buluyorum. Denizin ortasında mükemmel bir yer. Gerçekten huzurlu bir yer. Burası sakin, nefis bir yer.
Evet. Nefis bir yer. Kalıyor musun ara sıra burada?
Kalıyorum, kalıyorum.
İyi, sen kalacağın zaman ben de gelirim bir gün, beraber kalırız.
Gelin, gelin, gerçekten güzel burası. Burada sakin, burası huzur buluyorum.
Vallahi çok harika.
Baksana.
Yakalayamadılar.
Maşallah var, hayvan 3 tane bakıyor. Ben de şaşırdım.
Hanımlar vallahi üçüne birden, ben sana söyleyeyim, o koyun <laughs> üçüne bakıyor.
Yani
Sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok.
Osman Bey şey yok. Geçen yıllar gibi kurak olmasa şu anda burada nasıldı biliyor musun? Biz ottan gezemezdik.
Evet.
<clears throat> Buranın otu mükemmel bir ot yapar. Yani nasıl diyeyim size? Bu bizim bu otumuz, bu kuzu kulağı deriz. Bundan da yapar. Kara indiba otu şimdi sapsarı olması lazım.
Kara hindiba otu var mı burada?
Var. Şimdi ben size bulacağım onun.
Bir göstersene kara hindiba otu da.
Kara indiba otu çok fazla. İşte hep kara indiba otu Osman Bey.
Ha.
Kara indiba otu. Yani %80 kara indiba otu.
Ha, şu çok severek yiyorlar onu.
Mükemmel bir ot.
Evet.
Mükemmel bir ot. Ben bundan topluyorum. Bunun çayını devamlı içiyorum. Haftada en az 2 sefer.
Öyle mi? Kurutup mu içiyorsun?
Kurutup içiyorum bunu. Bu çok.
Neye faydası var onun?
Bunun bütün toksinleri atıyor vücuttaki.
Şu da kara hindiba değil mi?
O değil. O şey çalısı, eşek çalısı dediğimiz.
Yok değil o. Ha, ha.
Bakın kara indiba. Kara indiba, kara indiba.
Ha. Ha.
Yani mükemmel bir kara indiba otu var bizde. Bak hep kara indiba otu.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani bu ot hayvana da çok faydalı. Siz bana bir gün önce gene haber verin geleceğiz diye.
Ha.
<clears throat> Bir tane kuzu keselim.
Ha.
Eti görün bak, eti bir tadın.
Tamam. Eti tadacağız.
Eti doyamayız yani, o kadar mükemmel.
Evet.
Ben bu akşam balık ayırdım. Keşke balık ayırmasaydım, bir kuzu kesseydik.
Sağlık olsun. Bir dahaki sefere gelmemiz için neden var şimdi? <laughs> Kuzu yemeye geleceğiz.
Kuzu her zaman, ne zaman istiyorsanız.
Geleceğiz inşallah, geliriz.
Şimdi <clears throat>
Hatta mümkünse biraz daha yaz ayına gelirse burada kalırız.
ne zaman isterseniz.
Çadırımızı getiririz.
Başımızın üstünde. Yok canım, evimizde oda var.
Var mı?
Var tabii, 4 oda evimiz.
Oo, süper. Süper.
Evimiz 4 oda. Şimdi gideriz ona da. Daha şeyi koymadık. Yeni oda. Mutfak dolaplarını falan koymadık. Daha hepsi hazır değil.
Ha, güneş enerjisi değil mi?
Güneş enerjisinde cereyan alıyoruz.
Çok güzel.
Isıtmayı da güneş enerjisinde sağlıyoruz. Banyo suyunu da.
Dostlar tabii çok rüzgar var. Belki biraz rüzgarı alıyordur mikrofon. Alıyorsa onun için kusurumuza bakmayın lütfen.
Özgür şekilde bak şimdi aldılar, öbür tarafa gidiyorlar. Adanın öbür başına.
Evet.
Özgür şekilde gezer hayvan. Hiç kimse dokunmadığı için.
Kimse dokunmuyor. İstedikleri şekilde her yeri dolaşıyorlar, ediyorlar.
İstediği şekilde yatıyor, kalkıyor istediği yerde. Orada da bir tane.
Bir de tabii burada doğal bir seleksiyon olmuş. Yani ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
Tabii, tabii. Tabii başka.
Kangallardan kaybettiğin oldu mu hiç?
Oldu birkaç tane.
Oldu. Normal yani, çünkü adaptasyon dönemi denen bir olay var.
Tabii tabii tabii. Ona ben şey bakmıyorum o gözle. Çünkü hayvan burayı hiç bilmiyor. Bu bölgeyi hiç tanımıyor.
Tabii ilk defa geliyor. İlk geldiklerinde şaşırdılar mı?
Tabii canım, şaşırmaz mı? İlk geldiklerinde bizim hayvanlarla kesinlikle bir araya girmediler.
Evet.
Yavaş yavaş alıştırdık sonra. Çok hayvan. Mükemmel hayvan. Yani her tarafa bak. Burada yatmışlar gece.
Bir de gübrelerini de salıyorlar.
Öyle bir şey ki hayvan.
Yani şimdi burada aslında şunu görüyoruz. Şimdi yılın 4 mevsimi var burada, değil mi?
4 mevsim var.
4 mevsim var. Kar da yağıyor.
Kar çok az tutar ama o gene de tutar.
Tutar. Don yapıyor mu hiç?
Don kesinlikle yapmaz.
Don yapmaz.
Don yapmaz.
Kar yağıyor ama yağabiliyor.
Kar yağar.
Yağmurda, karda, kışta bu hayvan dışarıda.
Kesinlikle yazın gölgeye girer ama kışın kesinlikle ne çadıra sokarsın, hiçbir yere sokamazsın.
Peki çadırı ne için kullanıyorsunuz burada? Ne olur ne olmaz diye.
Ya çadırı ne olur ne olmaz yani dedi ki hayvan çoğaldı, çadırın içine sokarız. O amaçlı yani çadır yapmamızın amacı.
Evet. Ama yine de faydası var öyle bir şeyin olması.
Tabii çok kötü olursa hava, çağırırsın hayvan içeriye alışır girer.
Çok. Evet.
Ya yazın hepsi dışarıda, bir tane kalmaz hayvan. Yazın hepsi içeridedir.
Dışarıda.
Gölgeye, devamlı gölgeye girer.
Ha, o çadırın içine giriyorlar mı yazın?
Fenere, gölgeye, fenere alıştırıyorum onları.
Ha, fenere.
Yazın devamlı.
Evet.
Sonra öyle bir şey ki hayvan kesinlikle burada taban yerde yatmaz. Ya orada yakada yatar, kendine muhakkak bir yer yapmıştır.
Evet. Şimdi çadır nerede? Burada mı?
Çadır öbür tarafta. Çadıra tekrar geri döneceğiz.
Gideceğiz mi oraya?
Bir fenere kadar gidelim adanın sonuna.
Dur. Tamam, gidelim gidelim.
<laughs> Buradan da isterseniz böyle çiftliği de çekelim.
Oo, burada <laughs> midye çiftliği de gözüküyor.
Tabii tabii şimdi tamamını göreceğiz.
Çok güzel. 300 yavrusuna bir yakından bakalım.
Evet. Yanlış yavru almadınız inşallah.
<laughs> Evet dostlar.
İyi tamam. Tamam.
Al işte, kangal 300 yapar mı yapmaz mı?
Tamam. Teşekkür ederiz.
300 yavrusu ve kendi kendine doğmuş, büyümüş.
Evet, 300 yavrusu.
Herhalde bu kaç günlük? 3-4 günlük bir şey.
O kadar, bir hafta gibi.
En fazla. Sağlığı, saati yerinde ama yengelerimiz aldı onu.
Çok güzel.
Onu alıp evde diyor biraz bakalım. Hani çok yüklenmeyelim koyuna.
Şey de var ama Osman Bey, şimdi biz bunlara 15 gün önce hem karma aşı yaptık, hem normal parazit aşısı yaptık. Hayvanlar sağlıklı, şu an hayvanlar sağlıklı gözüküyor.
Sağlıklı. Bir sıkıntı yok.
Sıkıntı yok şu anda.
Evet, evet.
Bakamaz ki yani.
Çok zor. Yani bakar ama şimdi bir ay sonra olur.
Bakar, bakar da ama böyle yapmanız daha güzel tabii.
Bir ay sonra daha güzel olur.
Şu anda onu tek başına doğurup bu hale getirmesi bile büyük bir olay burada.
Tabii tabii tabii.
Yani genelde, evet, genelde kangalları hep şey yaparlar.
Üç tanesi yetmeyince biri
Yani bizim aman bir tane doğursun kangal bakamaz. İşte burada nasıl baktığını da görüyoruz.
300. <laughs>
300. Devam edelim şimdi.
O zaman Fener'e kadar gidelim mi? İster misiniz?
Fener'e kadar gidelim.
Hayvanların hepsi gitti.
Fener'e kadar gidelim. Özkan'cığım bunu siz mi yaptınız oraya? Böyle.
Bunu vakti zamanında amcamlara burada parsel yapmıştı. Bak burada parsel taşlarını görüyor musun?
Ha, görüyorum, evet. Evet.
Amcamlara parsel yapmıştı. Bu adam burada jeneratörle reklam yapmak için bir kendine büro gibi yaptı. Fakat bunu içine oturmak nasip olmadı adamın.
Ha, amcanın mı?
Yok, amcamın emlakçısı yaptı bunu.
Ha, anladım.
Ondan sonra amcamlar burayı bir kısmını sattılar.
Anladım.
Yani şöyle söyleyeyim sana, bu koy komple amcamın.
He, anladım.
Yanındaki tepe amcamın, o yanındaki tepe amcamın, bu taraftaki tepe halamın, yani burası Hatice Hanımların, amcamın oğlunun, amcam ölünce tabii oğullarına kaldı.
Evet. Ailenin yani. Evet.
Şimdi amcamın torunu Hatice Hanım ona kaldı.
Çok güzel.
<clears throat> Hatice ada sahibi. Dedemin 6 çocuğu var.
<laughs>
Kızlarla beraber.
Maşallah.
Şimdi 48 tane, 38 tane torunu var dedemin. İşte ada 38 kişi.
Ama bak emlakçı da nasip olmamış. Demek ki buraları satmak istemiş emlakçı.
Evet, evet.
Buranın adanın lanetine uğramış belki de.
Uğramış.
Yani gene de Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Tabii tabii. Tabii canım.
Tanımıyor, mekanı cennet olsun.
Muammer Çil vardı burada, emlakçı arkadaşımız. O Galatasaray Lisesi'nde takımda oynuyordu galiba. Futbolcuydu.
Öyle mi?
Evet, evet.
Eski futbolcu herhalde.
Eski futbolculardan. O bu hale getirdi. Bunu hep Osman Bey.
Evet.
Kara indiba otu. Bak çiçeği.
Karaindiba otu.
Mesela buna ben geçenlerde yazdım. Kara indiba otu dedim. Bir gün bile yaşayacağını bilse en azından çiçek açıyor. Sevgi saçıyor ortaya ama biz insanlar bu sevgiyi unuttuk, saçamıyoruz.
Evet.
Bu bir günde yaşayacağını bilse gene çiçek açıyor.
Değil mi?
Mükemmel bir çiçek. Ama insanlar bunun değerini bilmiyor işte.
Evet, gerçekten bilmiyor. Ama burada en azından bu hayvanlar.
İşte hayvanlar bakın Osman Bey böyle yaka gibi olan yerde yatıyor.
Evet.
Yani sel, yağmura karşı kendine bir önlem alıyor.
Ya bir de şey yapıyor.
Bakın simsiyah gübre işte buralarda yatıyor.
Evet.
Yani yatakladığı yer burası.
Yani gübrenin bol olduğu yerlerde yatıyor.
Evet.
Yani geceleri burada yatıyor.
Geceleri burada yatar.
Bir de koya giriyordur belki. Kuytu koylara da giriyordur. Orada da kuzulamış koyunları görüyoruz. Hemen hemen hayvanların hepsi kuzulamış gibi gözüküyor.
Tabii tabii var var. Geçen geldiğimizde bu kadar kuzu yoktu. Şimdi geldiğimizde en az 25-30 tane fazla kuzu var.
Değil mi?
Tabii.
Devamlı kuzulama devam ediyor.
Diyor maşallah ot da göstermiş kendini, artık hayvanlara bir şey olmaz.
Şimdi Fener bu tarafta mı?
Fener önümüzde, istersen böyle yürü.
Ne tarafa yürüyeceğiz? Bu tarafa.
Öyle de gidebilirsin. Koyunları görmek istiyorsan tepeye çıkalım.
Tamam, bir tepeye çıkalım.
Önümüze gelecekler.
Çok rüzgar var. Şapkayı <laughs> elimde tutmakla.
Bugün şansımıza rüzgar oldu.
Olsun, bir sıkıntısı yok. Çok güzel. Bak koyunlar orada. Yani bir de burada serbest yaşıyor hayvanlar. Yani her...
Şimdi bu da martı yuvası.
Neresi?
Bak martı yuvası. Martı yuvayı yapmaya başlamış.
Heh.
Nisan'da yumurtlayacak.
Burası martı yuvası.
Evet, martı yuvası. Şimdi hemen hemen adada şimdi burada her yer, iki adımda bir bulacağız onu.
Evet. Evet.
Nisan ayında yumurtaya başlar martı.
Peki martının olması koyuna bir zarar vermiyor. Tüyü müyü bilmem.
Bize şu anda en ufak bir zararı yok. Bu hayvan da başka yerde barınamıyor ki, burada kimse olmadığı için bu da zarar kimse, ay herkes biliyor kendini.
Doğal yaşamında.
<clears throat> Osman'cığım ben geçenlerde sanıyorum ki sadece ben burada koyunlara, ineklere su basıyorum.
Evet.
Meğersem bir baktım ki suları bastık, 2 saat sonra gidiyoruz sulara doğru. Gargalar dizilmiş.
Hepsi su içiyor. <laughs> 150-200 tane de güvercin böyle yanında konmuş. Onları bekliyor. Kalksın onlar geçecek yerine.
Onlar kalkınca onlar yani doğa sırasını bekliyor, ne güzel.
Yani şaşırdım o gün. Doğa sırasını bekliyor. Ve hayvanlar mükemmel akıllı. Kuş da olsa, böcek de olsa hepsi o suyun orada olduğunu biliyor.
Evet. Burada dikenler de büyüyor tabii ama onlar da kuruyor.
Evet.
Hayvanlar yaşken belki bu dikenleri de yiyorlardır.
Şeyini yiyor Osmancığım. Bunun kafasını, tohum olan yerini yiyor bunu hayvanlar. Tabii keçiler yiyor, burada tohum var ya içinde.
Orasını yiyor değil mi?
Bu tohumdan faydalanıyor.
Tabii. Tabii. Yani çok zarar verici de değil zaten onlar.
Bakın mesela bunu yemiş.
Bitmiş. Evet, yemiş bitmiş.
Şimdi buralarda gezerken insan değişik farklı şeyler görüyor.
Evet.
Yani yaşamın, ele böyle denizi beslerken görün nasıl çırpınıyor. Taşlara vuruyor, ayrılıyor, vuruyor, ayrılıyor. Oksijen veriyor. Oksijen verince denize hayat geliyor.
Tabii, tabii.
Yani deniz otobüsünün bile o kadar katkısı vardı ki saniyede 60 ton su basıyor denize.
Değil mi?
Yani 60 ton su oksijen veriyor, hayat veriyor.
Oksijen veriyor aynı zamanda. Tabii. Hayat veriyor.
Akvaryumu düşünün.
Aynen, aynen. Yani denizi, Marmara Denizi'ni canlandırıp yaşatıyor.
Tabii bu hele bu esinti olmasın, Marmara Denizi kesinlikle yani 6 ayda kokudan giremezsin.
Baksana ne güzel. Evet.
Ama Allah'tan esiyor, tazeliyor deniz kendini.
Bir akıntılar da var.
Akıntılar çok fazla. Hem Karadeniz'e hem Ege'ye alt suları devamlı akıyor.
Devamlı akıntı var değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi koyunlar önümüzde.
Oo, sürünün tamamı buraya gelmiş.
Tabii, <laughs> tabii.
Maşallah.
Maşallah.
Evet.
<clears throat> Bayağı hayvanımız var.
Evet.
Şimdi bunun da ben işte
Ya ben burayı görünce kendimi İngiltere'de sandım ya.
Osman'cığım şimdi bunları da biz ondan kesiyorum, dağıtıyorum tayfalara. Bunun da sadakası olması lazım.
Tabii. Ama geri kalanını satıyor musun kuzuları? Sattığın oluyor.
Kurbanlık satıyoruz. 50 tane, 40 tane. Ama bu sene biraz kıvırcıklardan satmam lazım. Ada yetmiyor artık.
Ada yetmiyor. 800 dönüm adam var. Yani yeter de sıkıntı değil.
İşte kendim başında olsam yettiririm. Kendim başında olsam ben çok ilgileniyorum. Hayvanları hiç kesinlikle boş bırakmıyorum. Arpa da veriyorum ama kendim olmadığım zaman arpa verirsen şişme yapacak. O arpadan öldüreceğiz. Yani kendi kendimize hayvanı hem para vereceğiz hem öldürmüş olacağız.
Buradan vermek istediğim bir mesaj var mı bu?
Bütün insanla güzel olalım, iyi olalım, dürüst insan olalım, ahlaklı olalım. Artık ülkemizin buna ihtiyacı var.
Evet.
Çalışkan, depremde ölen bütün insanların Allah rahmet eylesin. Memleket için çok kötü bir kayıp. Yani şehirler yok oldu, şehirler bitti artık. Allah insanlara yardımcı olsun. Biz elimizden gelen biri varsa bana gelsinler, ben iki aile bakabilirim burada. Bir menfaat beklemeden karşılıksız ne kadar kalabilirlerse kalabilirler.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Bu mesajı da buradan vermiş oldu. Güzel bir mesaj oldu. Ben de tüm depremde kaybettiklerimize rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin. Bunu her alanda, her mecrada demeye devam edeceğiz. Kalanlara sabır ve yardım etsin. Allah orada çalışan tüm gönüllülere, tüm insanlara, devletimize, vatanımıza, milletimize Allah Cenab-ı Allah yardımcı olsun. Evet dostlar, böyle güzel değişik bir program yaptık. Tabii söylüyorum ama beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Çok daha güzel programlar sizler sayesinde yapacağız.
Amacımız Türkiye'mizi, ülkemizi dolaşıp hatta başka ülkeleri dolaşıp güzel ve farklılıkları göstermek ve farkındalıkları da aynı zamanda yaşamak.
Evet.
İşte burada onları yaşıyoruz. Düşünün 1000 dönümlük bir adada işte yavrularıyla beraber 200 anaç artı yavruları, demek ki aşağı yukarı 400, 450, 500 tane koyun yaşamını idame ettiriyor.
Evet. Evet. Arkamızda zaten.
Evet, arkada görüldüğü gibi hepinize sevgiler, selamlar. Koyunlarınız, keçileriniz, kuzularınız, oğlaklarınız, büyük başınız, küçük başınız ve tüm insanlarımız sağlık içinde olsunlar. Sevgiyle kalın, güzellikler içinde kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.